Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte toprak rengi bir yazmamızın kenarına bu senenin çok moda olan renklerinden böyle soğan kabuğunun tonlarından olan bir rengimizle çok harika bir sıralı oya modeli yapacağız. Gerçekten gösterişli bir model. Siparişlerle de yapabileceğiniz bir model, yani tercih edilen bir model. Burada ben toprak renginin alt zemininde yine toprak rengini kullanacağım. Zürafalarımı hazırlamadım çünkü modeli yaparken zürafalarımızı yaparak gideceğiz. Şimdi hemen başlayalım. Evet hanımlar, şimdi ben taban kısmını başladım bu şekilde. Bakın buradan hemen sizlerle devam edelim. Yazmamızı şöyle kıvırıyoruz. 2 adet zürafa yaptım. Bu üçüncü yapmış olduğum zürafa. Bu zürafama geri döneceğim. Buna geri dönüyorum. Ve buraya 3 adet pırpır yapacağım. Yan tarafta yapmış olduğumun aynı büyüklükte 2 ve 3. 3 adet pırpırımı yaptım. Şimdi hemen bir zürafa kadar boşluk bırakarak aşağıya doğru iniyorum buradan. Bakın böyle. Tekrar 2 adet zürafa yapacağım. 1 ve 2. Şimdi de üçüncü zürafamı yapıp buna tekrar geri döneceğim. Buna da gene az önce yaptığım gibi 3 adet pırpırımı yapıyorum. 1. Burada tabi zürafayı yaparak gittiğimiz için parmağımızda şöyle ayarlayalım alt kısmı da. 2 ve 3. Zürafa yazmaya zürafa yapmayı sevmeyenler böyle tek seferde alt kısmını dolanarak gidebilirler. Buradan gene aynı şekilde aşağı iniyorum. Bir de arkadaşlar buraları yaparken tabanda yapmış olduğumuz zürafaları mutlaka iğnemizi çift dolayarak yapıyoruz. 3 tane yaptım. Üçüncüsüne geri dönüyorum. Ve buraya tekrar 3 adet pırpırımı yapacağım. 1, 2 ve 3. Bakın böyle. Yani taban kısımlarımız zürafalarımızla birlikte bu şekilde devam edip gidecek. Burada önemli olan bir şey gene, ya burada zürafalarımızı yaparken bakın bu uç noktasındayken batamıyoruz. Hemen böyle birazcık parmağımızda şu hizamızı aldıktan sonra, düzleştirdikten sonra batmamız lazım ki düzgün bir şekilde ilerleyebilelim yani o kısmı. İki tane zürafa yapıp üçüncüye geri dönüyorum. Üçüncüyü de yapıyorum. Ve bu yapmış olduğum üçüncüye geri dönüyorum. Buranın içerisine de 3 adet pırpırımızı yapıyoruz. 2 ve 3. Bakın. Ben şimdi bunu birazcık daha ilerleyeceğim hanımlar. Daha burada yapacağım başka herhangi bir şey yok. Şöyle birazcık daha ilerledikten sonra sizlerle tekrar paylaşmaya çalışacağım. Evet hanımlar, taban kısımlarımı bu şekilde üçer pırpırla hazırladım. Şimdi hemen buradan diğer rengimi alarak başlıyorum. Buradan ipimizi tutturarak başlayalım. Sıkı bir şekilde tutturduktan sonra yandaki gözlemenin içerisine geliyorum ve bir yandaki gözlemeye geçiyorum. Buradan şurada payımız kaldıysa bunu keselim. Buradan tekrar bu gözlememin içerisine geri dönüş yapıyorum. Ve buradan sayımı 1 olarak bitiriyorum.
Bir yaptıktan sonra buranın tekrar içerisine giriş yapıp yukarıya doğru çıkıyoruz. Ve bir yandaki gözemeye iniş yapacağız şöyle. Burayı inerken de yazmamızın şöyle düz durması önemli. Buradan tekrar yandaki gözemeye geçiyorum. Ve bir yandaki gözemeye geçiyorum. Tekrar ipimi atlatıyorum. Ve burayı bir olana kadar bitireceğim. Bakın böyle. Bir olduktan sonra tekrar şu yandakine, yandaki pırpıra buradan iniş yapacağım. Bu şekilde indim. Buralar hep bu şekilde gidecek arkadaşlar. Bir de bu modeli yaparken bakın aralarını şöyle açarak değil de pırpırların aralarını daha çok şöyle normal bir zürafa büyüklüğünde olacak şekilde buraları düğümlerimizi bu şekilde sıktırıyoruz. Tekrar buna geri dönüş yapıyorum. Ve buradan sayım 1 olacak. İçerisine geçiş yapıp şöyle biraz yukarıya doğru da çektiriyorum bir olduktan sonra düğümler yerine otursun diye. Hemen bir yandakine buradan geçiyorum. Bu şekilde. Yapımı kolay ve eğlenceli bir model hanımlar. Taban kısmı da çabuk ilerliyor. Üst kısmı da aslında çabucak ilerliyor. İp kopartmamız da buralarda hiç yok. Bakın atlaya atlaya gidiyoruz zaten.
Evet hanımlar, bakın bu şekilde ben devam edip gideceğim. Buralara kadar geleyim. Şimdi hemen sarı rengimizle yapmaya başlayalım. Evet hanımlar, modelimin bu kısmını bu şekilde hazırladım. Buraya kadar geldim. Şimdi hemen sarı rengimle devam edeceğim. Şurada en uçtaki modelimden başlayalım. Hardal sarısı rengim var. Buradan hemen ipimi tutturuyorum. Ve buraya şöyle 3 tane çok büyük olmayacak şekilde pırpırlarımı yapacağım. 2 ve 3. Bakın şöyle 3 adet pırpırımı yaptım. Bir yandaki yerime geçiyorum buraya. <clears throat> Buraya geçiş yapıyorum. Burayı böyle yapmamızın sebebi arkadaşlar, bu taraftan ipimizi kesmeyeceğiz hiç. Sadece tek taraftan ipimizi kesmiş olacağız böyle yaparsak eğer. Üstelik tabanda da gene çift katlı gitmiş oluyoruz. 1, 2 ve 3. Bakın şöyle. Gene buradan yan tarafa atlayacağım. Tabii bu aralardaki ipleri en son keseceğim. 1, 2 ve 3. Şöyle elimizde yine düzeltebiliriz. Buraları bu şekilde tamamlayacağım.
Ve 3. Evet, bakın şimdi burada ben iplerin kesimini de hemen buradan göstereyim. Şuradan ipimizi buradan alıyoruz. Bu sarı ipimi de buradan en dipten alabilirim. Çünkü o alttan geliyor biliyorsunuz. Bunu buradan, bunu da buradan. Şunları şöyle parmaklarımızla, elimizle düzeltebiliriz. Bakın bu şekilde olacak modelimiz arkadaşlar. Ben şimdi şu geriye kalan kısımları da tamamlayacağım. En son bitmiş haliyle sizlerle tekrar paylaşmaya çalışacağım. Evet hanımlar, bakın en son haliyle bütün modellerimi tamamladım. Bu şekilde güzel bir sıralı oya modelimiz çıktı ortaya. Çok tercih edilen, siparişle istenen bir model bu model arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Şöyle bu tarafta diğer yüzümüz. Burası da arka tarafım diyebilirim. Her iki tarafını da yakından göstermeye çalışayım. Bu taraftan da işlememizi yapmıştık. Yazmanın üzerinde duruşu da bakın böyle. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kaydetmeyi unutmayın. Daha sonra yaparım derseniz eğer kaydetmeyi unutmayın. Beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa onlarla paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretsiz. Abone olup bildirimlerini açan herkese şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. Bir de hemen hızlı bir şekilde bu ipleri kullanıyorsanız eğer, ki naylon iplerle de çok güzel durur bu model. Bu ipleri kullananlar için numaralarım: toprak rengim 70, hardal sarım 743 ve bu soğan kabuğu dediğim rengim de 338. Yapacak olan herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum. Umarım emeğinizin karşılığını alacağınız insanlarla karşılaşırsınız. Bu modeli yazma karşı taraftan olmak üzere 110 TL gibi bir fiyata da yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Herkese kolaylıklar diliyorum hanımlar. Başka videolarda, farklı ve güzel modellerde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.